Çin medeniyeti aralıksız olarak en uzun süre ayakta kalmayı başaran, günümüzde de yüz milyonlarca kişiyi şekillendiren bir medeniyettir. Bugün yeryüzünde yaşayan insan nüfusunun yaklaşık 5'te birinin yaşadığı Çin, Yontma Taş Devri'nden itibaren dıştan gelen Türk, Moğol, Tunguz ve Tibet kültürleriyle karşılıklı tesirler neticesinde zengin bir medeniyet meydana getirmiştir. Çinliler M.Ö. 4000'lerden itibaren Sarı Nehir ve Yeşil Nehir Vadisi ile Çin Denizi kıyı şeridinde tarımla uğraşan bir halktı. Onlar çok iyi inşa edilmiş evlerde yaşıyor, ipekli elbiseler giyiyor, iskemlelerde oturuyor, tabakla yemek yiyor, o döneme has arabalarla dolaşıyor ve şemsiye taşıyorlardı. Ayrıca güneş saatleriyle zamanı da ölçebiliyorlardı. Bu medeniyetin insanlığın hizmetine sunduğu matbaa, barut ve pusula, şüphesiz edebiyatın, savaşma tarzının ve denizciliğin tümüyle değişmesine yol açmış ve modern Batı dünyasının şekillenmesinde başrol oynamıştır. İslam dünyası eliyle Avrupa'ya geçmeden önce Çin matbaası tahtadan imal edilmiş basım kalıplarından oluşuyordu. Araplar 1. yüzyılda kağıt imal etmek için yeni bir yöntem geliştiren Çinlilerden Talas Savaşı sonrasında kağıt imalatını öğrenmiş, kağıdın parşömene olan bariz üstünlüğünü görerek kullanımını benimsemişlerdi. Kağıt yapım sanatı Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya, oradan da İspanya'ya geçerek batıya doğru durmaksızın ilerlemiş, Semerkant, Bağdat ve Kurtuba yoluyla Avrupa'ya ulaşmıştı. Barut, Çinliler tarafından önceleri havai fişek imalinde kullanılırken 10. yüzyılda Tang Hanedanlığı zamanında duman ve ateş üreten fırlatıcıların içine yerleştirilmeye başlandı. Böylece barut oklarla yönlendirilen, boş bir bambunun içinde patlamayı fitilleyen roket özelliğine kavuşmuş oldu. Çinliler manyetik pusulayı erken dönemlerden itibaren bilmelerine rağmen denizcilik alanında ilk kez 11. yüzyılda kullanmaya başlamışlardı. Ayrıca gemi halatları, metal örgülü zırh, pergel, Tatar yayı bu medeniyete mahsus olduğu gibi çini ve seramik yapımı da Çin sanat ve estetiğinin günümüzde de etkili olan ürünleriydi.
Çin siyasi tarihi birbirini takip eden hanedanlıkların tarihidir. Milattan önce 1450 ve 1050 yılları arasında yönetimde olan Shang Hanedanlığı Çin milli kültürel karakterini taşıyan ilk büyük hanedandır. Milattan önce 770 yılında Çou sülalesi merkezi kontrolü kaybedip Luoyang'a taşınınca Çin 250 yıl süren iç karışıklıklar içinde kaldı. 100 kadar küçük feodal devlet birbirleriyle çarpışırken bu buhranlı dönemde Lao Che ve Confucius Çin'in milli geleneklerine dayalı düşünce okullarının temellerini attılar. Çin'de Han, Sui, Tang hanedanlarının ardından yaşanan 5 sülale devrinin sonlarına doğru Çin'in siyasi birliğinin büsbütün parçalanması 1220 yılında da Moğolların Çin'i işgal etmesini kolaylaştırdı. Çin'in bütün bölgelerine hakimiyetini yaymayı başaran Moğollar, başta Türkler olmak üzere Çinli Müslümanlara ve azınlıklara yönetimde çok etkili görevler verdiler. Bu dönemde aşağılanan yerli halkta Çin milli şuuru gelişti. Yerli halkın bu şuurunu iyi organize etmeyi başaran Ming Hanedanı, Moğol hakimiyetine son vererek yeni bir dönem başlattı. 1644 yılından sonra Mançu Hanedanı döneminde Çin'in Orta Asya'ya ilgisinin artması Rusya ile gerilim ve rekabetin yaşanmasına yol açtı. Bu dönemde başta Müslümanlar olmak üzere azınlıklara dayanılmaz baskılar yapıldı. 1821 ve 1850 yılları Batılıların Çin'i sömürgeleştirme çabalarının yoğunlaştığı bir dönem oldu. Misyonerlik faaliyetleriyle Çin'de tutunmayı başaran İngilizler, Afyon Savaşı'nı kazanarak üstün donanmalarıyla konumlarını güçlendirmişlerdi. Mançu Hanedanı'nın devrilmesinden sonra 1912 yılında Cumhuriyete geçildi. İç karışıklıklarla geçen yılların ardından Çin, 1949 yılından itibaren Mao Zedong'un uzun yürüyüşü sonrasında komünist bir yönetim tarzını benimsedi. 1850'li yıllardan sonra çeşitli eyaletlerde muhtelif isyanlar meydana gelmişti. Yunnan eyaletindeki Müslümanların merkezi yönetime karşı başlattığı isyan başarıya ulaşınca bu bölgede yaklaşık 20 yıllık Müslüman hakimiyetine dayalı bir yönetim oluştu. Çin merkezi yönetiminin yoğun baskı ve kıyımlarının yaşandığı Türkistan'da ise Müslüman Türk hakimiyetini kuran Yakup Han, kurduğu bu devletin Osmanlı Devleti'ne bağlı olduğunu ilan ederek Sultan Abdülaziz adına camilerde hutbe okuttu.
Bu bağlılığı kabul eden Osmanlı Devleti bölgeye askeri uzmanlar ve çeşitli heyetler göndererek Türkistan'a destek verdi. Ancak bölgede güçlü bir Müslüman Türk devleti istemeyen Çin ve Rusya anlaşarak bu devletin varlığına son verdi. Osmanlı Devleti'nin Doğu Türkistan'a ilgisi bununla da sınırlı kalmadı. Nitekim 2. Abdülhamid bölgeye ilim heyetleri göndererek Çin Müslümanlarıyla temaslar kurmuş, işbirliği yolları aramış ve bazı bölgelerde adına hutbe okutmayı başarmıştı. Tanınmış Çinli alim Liu Qi, Peygamber Hayatı adlı eserinde Müslüman Arapların Çin'le ilk temaslarının 628 yılında olduğunu ifade etse de Müslümanlarla Çin arasındaki münasebetlerin Hz. Osman döneminde Çin sarayına gönderilen bir elçiyle başladığı kabul edilmektedir. İslamiyet'in Çin'de yayılmaya başlamasıyla Arap ve İranlı tüccarların deniz yoluyla Çin'in kıyı bölgelerine yerleşmeleriyle mümkün olmuştur. İslam dünyasıyla Çin arasındaki gelişen ticarete paralel olarak Çin'e gelen İran ve Arap tüccarların sayısı giderek artmıştı. Çin pazarlarında değerli taşlar, fil dişi, baharat, cam, inci gibi mallar satılıyorken Bağdat'ta ipekli kumaş, porselen, çay ve ham ipek gibi Çin mallarının satışı için pazarlar kurulmuştu. Türklerin ve Orta ve Doğu Asya'nın kaderini derinden etkileyen Talas Savaşı sadece İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasına yol açmakla kalmadı. İslamiyet'in bölgede ve Çin'de ağırlığının da artmasına yol açtı. Ancak İslamiyet'in Çin'in bütün bölgelerine yayılması Moğolların Çin'i ele geçirmesinin ardından gerçekleşmişti. Moğolların yönetiminde vazife ve sorumluluklar üstlenen Müslümanlar elde ettikleri ticari imtiyazlarla güçlü bir mevkiye yükselmişlerdi. Nitekim 1342 yılında Çin'i ziyaret eden İbn Batuta gözlemlerinde şu ifadelere yer vermektedir. Müslüman kesimlerdeki pazarlar Müslüman ülkelerdeki gibiydi. Şehirlerde camiler, ezan okuyan müezzinler vardı. Ayrıca İbn Batuta Müslüman tüccarların deniz ticaretinde önemli mevkilerde bulunup zengin bir konumda olduklarını da seyahatnamesinde anlatmaktadır.
Ming Hanedanı döneminde de zaman zaman bazı kısıtlamalarla uğraşsalar da Müslüman Çinliler güçlü bir azınlık olarak varlıklarını korumuşlardı. Ancak 1644 yılından itibaren Cumhuriyete kadar iş başında kalan Mançu Hanedanı dönemi yer yer Müslüman kıyımlarının yaşandığı, baskı ve asimilasyonların arttığı bir dönem olmuştu. Nitekim 1900'lerde Çin'i ziyaret eden Türk seyyah Abdüreşit İbrahim Çin'deki Müslümanların bu durumunu şöyle anlatıyordu. Bugün nüfus sayısı itibariyle Çin ülkesinde 80 milyon Müslüman olduğu halde bunların Mecusi Çinlilerden adet, ahlak ve hayat tarzı itibarıyla ilk bakışta ayırt edilebilecek olanlar ancak Doğu Türkistan'da bulunan Türklerdir. Bunların da miktarı 12 milyon civarındadır. Geri kalanı tamamen asimile olmuştur. Türklerde bile Çin ve Mecusi adetleri galebe çalmıştır. Mançurya'daki Müslümanlar da Çinli'den ayırt edilemiyor. Yine Türk seyyahı gezdiği medreselerde hocaların son derece cahil olduklarını ve dini bakımdan oldukça yetersiz bir durumda bulunduklarını ifade etmektedir. Günümüzde Çin'de 52 etnik gruptan 10 tanesi Müslüman olup yaklaşık 70 ile 100 milyon arası Müslümanın yaşadığı, bunların içerisinde Doğu Türkistanlıların nüfusunun 15-20 milyon civarında olduğu kabul edilmektedir. Eski Çin'de dini anlayışta en belirgin vasıflardan biri atalara tapma ve onlara gösterilen aşırı hürmetti. Çinliler atalarının ruhlarının ölümsüzlüğüne inanır, ruhlarına kurbanlar takdim ederdi. Çinlilerin bir diğer inanç esası da tabiat kuvvetlerine tapmaydı. Gök ve yeryüzünde meydana gelen her hadisenin Yang ismini taşıyan yüksek aydın erkek prensiple Ying yani derin, karanlık dişi prensip arasındaki karşılıklı etkileşimden meydana geldiği kabul edilirdi. Bu inanışa göre Yang'in doğurgan, güneşe bağlı kuvveti ilkbahar ve yazda artardı. Ying ise aya bağlı olup sonbahar ve kışta kuvvet almaktaydı. Aynı zamanda devler onun hükmü altındaydı. Çin dininin en önemli bölümlerinden birini de Tao inancı oluşturur. Bu kelime yol, doğruluk, tabi dünya nizamı, dünyanın değiştirilemez kanunlara göre gidişi demektir. Tao, tabiatın düzeni ve yaratılışıyla toplumun bütünlüğünü, her tür olayın denetimini sağlayan ilkedir. Bu ilkeye göre gerçeği değiştirecek her türlü davranıştan kaçınmak ve sadece seyretmekle yetinmek gerekmektedir. Çinlilerin en eski milli dini olan Tao inancını yazılarıyla Lao Tse yorumlamıştır.
Konfüçyüs, Çin tarihinin en önemli kişileri arasında yer alır. Hayatı yoksulluklar içerisinde geçmiş, 15 yaşından itibaren kendini bilime vermiş, 20 yaşındayken açtığı okulda öğrenci yetiştirmeye başlamıştı. Onun hedefi yeni görüşler ortaya koymak değil, eskilerin hikmetli sözlerini aktarmaktı. Milattan önce 136 yılında Konfüçyüs'ün fikirleri resmi inanç olarak benimsendi. Adına mabetler inşa edilerek görüşleri dini metinlere dönüştürüldü. Kendisi de ilahlaştırılarak 2000 yıl boyunca Çin'in resmi ve milli dini haline getirildi. Oysa o Çin geleneklerine ve aile yapısına sıkı sıkıya bağlı, başta yöneticiler olmak üzere büyüklere mutlak saygı ve itaati önceleyen ahlak reformcusuydu. Bazı hümanistler onun ahlak anlayışını seküler temele bağlamış, kendisini inançsız bir kişi olarak göstermeye çalışmıştır. Oysa Konfüçyüs'ün geleneksel Çin dini inancının bir parçası olan gök tanrı inancına bağlı olduğu, birçok dini merasimi kabul ettiği, kurban ve diğer milli törenleri onayladığı bilinmektedir. Budizm, Hindistan'da doğarak daha çok Çin ve Güneydoğu Asya'da yayılan Buda inancı, Çin'de Çin milli dini, Taoizm ve Konfüçyüs'ün fikirleriyle iç içe geçerek yeni sentezlerin oluşumuna yol açmıştır. Çoğunluğu Tibet bölgesinde yaşayan orijinal Budistler Çin toplumunda sayıca azalmıştır. 19. yüzyılda İngilizler ve sömürgeci Avrupalılar Çin'de misyonerlik faaliyetleri sonrasında hatırı sayılır bir Hristiyan toplumunun oluşmasına zemin hazırladılar. Günümüzde Çin nüfusunun yaklaşık %3'ünün Hristiyan olduğu tahmin edilmektedir.